Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda arkadaşlar bakın. Ee, sihirdarımızın son dört kartı kaldı. Ben az önce bir tane efsanevi paket açtım ama o dört kartı ondan çıkartamadım. Şimdi bir tane mega paket açacağız. Elmasımız dört bin iki yüze falan düşecek. Şu beş bin tekrar görmek istiyorum. beş bin. Vallahi şu ana kadar en yüksek ulaştığım sayı. beş bin. Şimdi hadi bakalım mega paketimizi açalım. Bakmıyorum. Hadi sihirdara kart gelsin. Aha, dört boyut geldi. Oo. Ya şuna verme be. Heh. Oldu artık. Galaxstar. Evet arkadaşlar, dört bin iki yüz yetmiş beş elmas olduk. Neler almışız? dört boyut. Arkadaşlar ben yani altı yüz altmış bin mi? Ha, ikinci seviye ya bu. Bu sorun oldu işte ya. Ya. Arkadaşlar bir dur bakayım ne kadar oluyor. Bunu iki yüz bin diyelim. yüz doksan bin, bin T L saymayak. yüz doksan dokuz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin, iki yüz bin sayak. dört yüz bin, ay iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin, bize altı yüz altmış bin lazım. beş yüz bin, altı yüz bin, sekiz yüz dokuz. Dur bakayım, hesap kitap yapıp geliyorum arkadaşlar biraz. Arkadaşlar hesap kitabımızı yaptık. Şu iki yüz elli binlikten alacağım, bir de yüz binlikten alacağım. Elmasımız bayağı düşecek ama değer. Hadi bakalım. Elmasımız yine mi yetmiyor ya?
iki bine düşüreceğim lan elması. Büyük harcama yapıyoruz ya. Şu kırk elmaslıktan da alayım bir tane. Allah Allah. Ucu ucuna yetirebildik. Şunu da alalım. Elmasımız ucu ucuna yetti arkadaşlar. Yani dur bakayım kaç elmasımız oldu. altı yüz altmış. Lan ben ne diyorum? Elmasımız iki yüz yetmiş iki, iki bin yedi yüz otuz beş bin oldu. Neyse. Şarjımız kaç? yirmi dört. Neyse videoya yeter ya. Hadi bakalım. Sihirdarı yükseltiyoruz. Evet. Bir yetenek slotumuz daha açıldı. dört zıplama, dört boyut, altı şut, dört zıplama, dört hız, dört şut. Şu dört boyutu ekleyeceğim diyeceğim de. Neyse elli altıyı da verelim lan. Büyük harcama yaptık arkadaşlar. Elmasımız bayağı gitti. Ama doksan altı gücünde oldu be. Hadi bakalım bir maç yapmaktan kaçmayız. Büyük harcama yaptık arkadaşlar. Ya sen niye gelip bana bot veriyorsun? Öf, ne hızlan bu. Botların her zamanki kullandığı şeyler. Lan o gol olmasın. Ay çok saçma bir gol yedik. Arkadaşlar ne, be, bak bakın üç bin elmas harcadık yani. Çok fazla bir elmas harcaması yaptım. Lan ben bu bota yenilmem. Allah Allah. Bot mu? Onu da çözemedim.
Botların gönderdiği şeyleri atmıyor. Lan! Lan lan lan. Az kalsın maçtan çıkıyorduk. Bota, bota da yani çıkıp gitmek istemiyorum. Hmm. Çıldırdı botumuz. Botumu anlayamadım ama. Botun küfrü bize ne yarayacak Allah Allah. Ne yapacak? Lan! Son saniyede goller atmaya başladı. Malca bir gol yedi botumuz. Hadi bakalım. Sihirdarımız efsane oldu arkadaşlar. Şu iki x'i izleyeceğim arkadaşlar. iki x izledim arkadaşlar. Ve oha! Ha ben para mara harcadım ya, ondan geldi. Öf! <laughs> Al. Al. Çok fena elmas harcadım ya. Aldım bile. Onu tamamladık. Hadi işimize yarar bir slot gelsin. Hiçbir şey gelmedi. Çöp. Lan ne oluyor? Bu teklif güzel gibi. Ee, bunu aldık. Takımda neler var? Takımda. Hadi bakayım. dört yüz altmış bin atayım mı ki?
Atacağım lan. Çünkü takımımıza takımımıza şey gelmesi yasak arkadaşlar. Yani dört yüz bin aldı. Öyle yetenek slotlarımız birikmeye devam ediyor. Nerede bu iki x? Nerede? Paxio'ya güzel bir taraftar bonusu aldık. Ama koyabilir miyiz ki? Aynen koyabiliyormuşuz ama yeter mi ki? Ha, bu değil. Şimdi yapalım diyeceğim ama Paxio'muz doksan bir gücünde. Hmm, koyayım mı ki? Koymayayım mı ki? Koyacağım lan. Bir de Paxio ile maç atalım. Rakipler içimizden geçer ama. Sihirdar. kırk dokuz seviye. İnşallah içimizden geçip gitmez. İçimizden geçecek gibi duruyor arkadaşımız. Çünkü hızımız yok, hız yok, hız. Gerçekten hızımız çok düşük. Hızımız çok düşük arkadaşlar. Yok yok, bu bizi yener. Aa. Aa. Hı. Neler gelmiş bakalım ben son güncellemede. Şu güncellensin, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım Masamo güncellendi. Yani işte Masamo güncellenmiş. Neler çıkacak? Videonun şansına şimdi çıktı yani. Hadi bak.